Arkadaşlar, bugün bu videomuzda sizlerle birlikte YDS YÖKDİL'de karşınıza çıkması çok muhtemel ibareleri akıl oyunlarıyla nasıl aklımıza tutarız bunu göreceğiz. İlk ifademiz compile ifadesi. Bu kelimenin manası derlemek, bir araya getirmek manasına geliyor. Peki buradaki pile ibaresinden biz bu kelimeyi hatırlayabilir miyiz? Evet. Şöyle düşünün arkadaşlar, ben pileli bir etek çizmek istiyorum ama çizemiyorum. Görüyor musunuz? Olmadı pileli. Bir terzi bana gelip diyor ki eğer pileli bir etek çizmek istiyorsan sen parçaları bir araya getirmelisin. Yani şöyle düşünün. Buradan bir parça, buradan bir parça, buradan bir parça, buradan bir parça ve son olarak pileli eteğimiz hazır olmuş oluyor. Yani ben parçaları bir araya getirerek, derleyerek, bir araya getirerek compile kelimesinin manası pileli eteğimi oluşturabiliyorum. Diğer bir ifademiz compel ifadesi. Arkadaşlar bu ifadeyi aklımızda tutmak için come ve pel şeklinde iki ifadeyi bilmemiz gerekecek. Mesela ben size diyorum ki benim çabuk buraya gideceksiniz, geleceksiniz diyorum. Tamam. Yani hemen benim bulunduğum yere geleceksiniz diyorum. Siz de pel pel bakıyorsunuz bu ne diyor diye. Ben sizi bir şey yapmaya zorluyorum. Siz de pel pel bakıyorsunuz. Biliyorsunuz pel pel bakmak, ağzı açık izlemek, şaşkınlıkla bakmak vesaire manasına geliyor Türkçe'de. Ben sizi zorlamaya çalışıyorum bir yere gelmeniz için. Siz de pel pel bakıyorsunuz. Yani compel ifadesinin manası zorlamak, mecbur bırakmak. Tamam. Siz de benim mecbur bırakmamdan dolayı sizlere pel pel bakmış oluyorsunuz. Yani zorlamak, mecbur bırakmak. Diğer bir ifademize hemen geçiyoruz. Fabricate. Fabricate arkadaşlar uydurmak, bir hikayeyi vesaire uydurmak veya montaj yapmak manasına geliyor. Tabii ki buradan siz de kolaylıkla çıkarabilirsiniz ki fabrikalarda ne yapılıyor? Bir şey üretilirken parçalar birbirine uyduruluyor değil mi? Buradan direkt montajı da çıkarabilirsiniz. Parçaların birbirinden uydurulmasından uydurmak kelimesini de çıkarabilirsiniz. Make up da çok kullanılır. Mesela bir hikaye uydurdum tarzında çokça kullanılan bir ifadedir. Bir diğer ifademiz savage kelimesi arkadaşlar. Savage şeklinde yazdığımızda sev kaç olarak kodlayabiliriz bunu. Şimdi sev kaç nedir arkadaşlar? Mesela bir ayı karşımıza çıktı. Biz bu ayıyı sevip hemen kaçıyoruz. Yani sevmeye devam etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Sevip kaçıyoruz. Neden? Çünkü vahşidir ayı. Evet, savage kelimemizin manası arkadaşlar vahşi, sevip kaçıyoruz ve başımızdan savuyoruz. Tamam. Neden? Çünkü bu ayımız vahşi, kaplan da olur, herhangi bir vahşi hayvanları sevip kaçıyoruz. Çünkü başımızdan savarak tehlikeyi de başımızdan savmış oluyoruz, atmış oluyoruz. Savage vahşi manasına geliyor. Bir diğer ifademiz lick ibaresi arkadaşlar. Şöyle düşünün, bir kovam var benim burada, tamam. Bu kovayı ben ne yapıyorum? Şuradan bir ses duyuyorum.
Bu ses nedir? Leak, leak, leak diye bir ses geliyor. Ben de diyorum ki bu nedir acaba? Soruyorum kendime bu nedir? Sonra geliyorum bir bakıyorum ki kova sızdırıyor. Evet, sızdırmak. Leak ifadesi sızdırmak, sızmak manasına geliyor. Sızmak manasına gelen bu kelime aynı zamanda arkadaşlar bilgilerin internet ortamına sızması manasında da mecazi manada da kullanılıyor. Nasıl aklınızda kalıyor? Leak, leak, leak sesinden aklımıza kalıyor. Damla sesleri yani. Diğer son olarak bunları, bütün kelimeleri bir hatırlamaya çalışalım. Derlemek, bir araya getirmek. Neyden aklımıza geliyordu? Pilelerden. Compile ifadesi. Zorlamak, mecbur bırakmak. Come ve pel ifadesinden aklımıza gelecekti. Compel. Uydurmak, montaj. Fabrikadan aklımıza gelecekti. Fabricate. Vahşi, sev kaç, savage. Başımızdan tehlikeyi savuyoruz. Neden? Vahşi çünkü. Sızmak, sesten aklımıza gelecekti. Leak, leak, leak. Yani sızmak, bilgilerin internet ortamına, gizli sırların internet ortamına sızması da bu manada kullanılan ifadelerden. Eğer ki videomuzu faydalı bulduysanız beğenip daha fazlası için de yorumlarda devamının gelmesini istediğinizi belirtebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.